Evet dostlar, şimdi arı birleştirme yapacağım. Bu arı anasız kalmıştı. Çok da hırçın bir arıydı. Ben bu arının yerini değiştirdim. Yani tarlacılar içinden gidince, tarlacılar buradan uzaklaşınca içinde yavrular kaldı. Ve arının hırçınlığı da kayboldu. Ve şu yerde gördüğünüz ana arı kutusuyla da bunun içinde ana var. Lakin alttakinde ana yok. Bakın ana arı kutusunu ana arı kutusuyla arkadaşlar normal kovanı birleştireceğim. Ana arı kutusu biraz tedirgin oldu. Bu analı bir kutu. İçinde kırmızı boyalı bir, yani F2 F3 bir Buckfast var içinde. Yani görebilirsem anayı da göstereceğim. Sanırım ana burada değil. Bu boyamış olduğum bir anaydı. Bakın bu seleksiyon çerçeveleri şu şekilde birleştiriyorum. Bakın bir çerçeve oldu. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum bu şekilde. Şimdi evet, ana arıyı da gördüm. Güzel bir kızımız. Evet. Bakın ana arı da burada kırmızı boyalı. Yumurta atacak yer arıyor. Yani Buckfast'e benziyordu ama şimdi daha çok Anadolu'ya benzer gibi bir hal almış. Bakalım burası da full günlük dolu. Anamız buraya günlük atmış. Bakın şu şekilde çerçeveleri birleştiriyorum. Artık bunlar bir çerçeve oldu. Bu anarı kutularını bu amaçla zaten yaptık. Güzel. Şimdi bakın. Bu da yine bir seleksiyon çerçeve. Bunları birleştiriyorum. Ya bunu da toplasam 1,5-2 çerçeve anca arı varmış. Ve alta koyduğum gazeteyi ufak ufak deleceğim ki koku geçsin. Arıların kokularının birbirine geçmesini istiyorum. Uy. Tamam kızım, tamam, sakin. Heh.
Şimdi bunlara, bunun içinde de yine bir miktar arı kalmış. Bunu da yine içine silkiyoruz. Evet, 3-5 tane arı kaldı. O da o kadar önemli değil. Bunu yaptıktan sonra şimdilik yağmayı engellemek adına şöyle bir üstünü kapatalım. Şimdi buna ballı bir duvar çıtası, ayrıca bir de yemlik getireceğim. Acayip torpil geçtim. Şuna bakar mısınız? Bunu arının birini de unutmuşuz. Kalmış öyle. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şu çerçevede stok yok. Bunu böyle alacağım. Onun yerine bunu koyacağım şu şekilde. Ufak birkaç tane de delik açtım. Bu arılar zaten bugün yarın bunu delip aşağı inerler. Arı da birleşmiş olur. Haydi bakalım, sana da hayırlı olsun. En son birleştirme yaptığımız arı. Evet, bunun nüfus bu kadar değildi. Aşağıda anasız olan taraf yukarı doğru ananın yanına doğru çıkmış. Olmuyor bu. Evet. Bakın buna hediye geçtiğimiz çıtaya bakar mısınız? Bunu unutmuşum birinin içinde.
Maşallah.
Hacım bak yemişler, görüyor musun hep? Gazeteyi nasıl yiyip yukarı çıkmışlar görebiliyor musun?
Evet, gözüküyor.
İşte ana arı kutusunda ana yedeklemenin faydaları. Eğer bir ananın anası kaldıysa arı hemen bu şekilde yumurtaları görebiliyor musun? Sütlemeleri vesaire.
Anne burada mı?
Anne kırmızı boyalıydı. Şu an burada değil. Ama arılar burayı boş bırakmamış. Şimdi bunları alacağız. Ortaya gireceğiz. Arı birleşmiş yani.
Evet. Güzel birleşmiş.
Ama dediğin gibi anayı da görmek lazım. Buraya da yine bal çekmişler. Dur bakalım. Şimdi bunda yapacağımız işlem, bunu alıyorum üstünden.
Güneşin geldiği tarafa geçeyim de iyi çıksın.
Dur bakalım.
Oraya mı koyacağım? Koy yana. Yerine bilerek. Şu ipi çırpacağım içine. Ana falan olur da.
Bu zayıf bir kovandı ve anasız mı kaldı?
Hayır hayır, bu ana kabul etmiyordu. Bunun yerini değiştirdim. Tarlacılar gidince bu iyice uysallaştı.
He. Bu o kovan anladım. Bunda zaten nüfus da kırılmış bayağı.
Evet, tarlacılar gidince hatta nüfusun bir miktarı da üst kata çıkmış.
Evet.
Şunu alalım hocam. Dur.
Ama kendini toparlar bu. Çünkü üstte arının nüfusu güzel.
Şunu alalım. Buraya indireceğiz ya.
İkisi aşağı indiği zaman güzel olur.
Şimdi bir anaya da bakıyorum.
Yavruların hepsini bir tarafa toplarsan.
Şöyle ana arıya da bakalım birlikte isterseniz. Burada görelim. Kırmızı boyalı Anadolu'ya benzer bir arı. Çıtalar boş. Şöyle bakalım, görebiliyor musunuz anayı? Burada da yok. Tahminim şu çıtada olabilir.
Ana yukarıda olma ihtimali de var ya.
Tabi yukarıda olma ihtimali var. Yukarıda göremedik diye tekrar bir aşağıya bakma gereksinimi. Sanki şurayı boşaltmışlar ana için, yumurta atması için.
Yumurtaları bunun önüne sırala. Duvarda bal var mı?
Şu dibindekiler ne?
Şu balı da duvara koy.
Gazete. Gazeteye bakın.
Evet.
Gazeteyi nasıl parça pinçik etmiş. Atmaya çalışmış.
Meme mi gördüm ya? Gördüm tamam.
Duvar balını da hatta şurada bal var ya.
Hı hı.
Onu da duvara koy.
Bu duvara mı koyalım?
Aha. Şöyle iyi olur.
Evet, burada duvar.
Onda var mı?
Mustafa baktın mı anaya?
Ona bak.
Hı, anaya mı?
Duvara baktım ben de.
Buraya bakmadım anaya. Hala henüz göremedik.
Muhtemelen üstteydi o. Biz göremedik.
Aynen, muhtemelen üstte.
İki tane beyazı da ortaya sırala, tamam.
Ver hacım onu bana.
Bu da sona koyalım.
Şimdi buna bir bakalım. Ana bunda mı?
Ona bir bak.
Herhangi bir ana belirtisi göremedik. Buraya bakalım. Burada da yok. Bu arada çıta 3 kilo var. Erkek gördüm. Erkek var. Bakın şurada bir erkek. Erkek arı.
Evet.
Tosuncuk.
Burada da var erkekler. İnşallah anasızlıktan değildir bu.
Anayı kesmiş mi yoksa?
İnşallah öyle değildir diyorum da.
Ama bunda ana var yani, belli oluyor.
Sakin duruyorlar. Al bakayım hocam.
Onda yumurta var mıydı?
Bu yumurtalı mı?
İki tarafına iyice bak da anaya.
Bunda vardır herhalde.
Evet, erkekleri kesmemiş. Ama bu erkekler muhtemelen aşağıda anasız kalanın erkekleri.
Ha burada anamız.
Anasız arılarda.
Anamız burada.
Hani? Evet, burada. Kırmızı boyalı.
Maşallah.
Evet maşallah.
Bunu ikiye mi koyalım, üçe mi koyalım?
Onu da şöyle ortaya koyalım. Şöyle girebiliriz.
İkisinde yavru var, doğru mu?
Tabii.
Bir çıtamız daha var burada istersen.
İki çıtada yavru varsa
Dışarıdan verilirse.
Şimdilik yine içine koyalım. Ben ondan sonradan onları
kurtarabilir.
şey yapacağım. Bir çıta da yavru var.
Şu ölüleri de kazı. Üstündekileri.
Hangilerini?
Ölüler var ya. Onlarla uğraşmasınlar.
Arının sakinliğinden belli ama.
Anayı kabul etmiş.
İşler yolunda oldu.
Şunları da alalım. Ölüleri. Onlar rahatsız olmasınlar.
Ama o iki çıtayı
Üst tarafta bak biraz daha arı kaldı. Onu da aşağıya aldık mı?
tamamdır bizim iş.
Evet. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun.